أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا.
İzlemekte olduğunuz bu video yaklaşık bir dakika kadar sürecek ve siz bu videoyu izlerken dünyada yüzden fazla insan hayata gözlerini kapamış olacak. Yapılan bazı istatistiklere göre dünyada her yirmi dört saatte yüz elli binden fazla insan ölmekte. Burada iki husus var sevgili kardeşlerim. Birincisi, siz bu videoyu izleyen kardeşlerim ya da konuşmakta olan ben, her dakika ölen o yüz kişiden biri olabiliriz. Allah hayırlı ölüm versin demekle yetinmemeliyiz. Aksine kalkıp vefatımızdan sonra da amel defterlerimizin açık kalmasına sebep olacak hayırlı ameller işlemekte acele etmeliyiz. İkinci husus ise şu, her gün İslam'la tanışmadan gayrimüslim olarak ölen bu yüz binden fazla insandan kaç tanesine İslam'ı ulaştırdık? Kaç tanesini Allah'a davet ettik? Allah Azze ve Celle Kur'an'dan sonra yeni bir kitap indirmeyeceğine, Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra bir peygamber de göndermeyeceğine göre İnsanların Allah'a davet edilmesi mesuliyeti, ben Müslümanım ve ben Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetindenim diyen herkesin mutlaka yapması gereken bir vazifedir.
ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد النور ونجلو الضباب.